Hepinize selam arkadaşlar. Tekrardan videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Steam'e giriş yaparken güncelleme hatası veriyor arkadaşlar. Bu güncelleme hatasının nasıl çözümünü göstereceğim arkadaşlar sizlere ve bizlere destek olmayı ve kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın dostlar. Şimdi beyler ee, geliyoruz bu altı arkadaşlar. Buraya regedit yazıyoruz arkadaşlar. Regedit yazıyoruz arkadaşlar. Regedit'e giriyoruz arkadaşlar. Şimdi tabi sizde böyle karma karışık bir şeyler çıkmayacak arkadaşlar. Ben şunları böyle kapatayım. Buraları görmeyin. Size direkt böyle gelecek. Bakın şuradan H K Local e, Machine var arkadaşlar. Şuna yandaki artıya basıyoruz. Şuradan sistem var arkadaşlar. Sisteme basıyoruz. Şuradan e, evet. Şuradan bakın üçüncüsü arkadaşlar. Current bilmem kontrol set var. Şuna basıyoruz arkadaşlar. Şuradan kontrol var arkadaşlar. Kontrole geliyoruz. Buradan aşağı iniyoruz arkadaşlar. Bakın kontrole geldim. Buradan Windows var arkadaşlar. Bakın Windows'a geldim arkadaşlar. Ekran büyüttüm. Windows'tan C D versiyon C, pardon C D değil C S D versiyon var arkadaşlar. Buna çift atıyoruz. Bu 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 size yüzde yüz ya böyle yüzdür ya üç yüzdür. Ya artık kaçta bilmiyorum. Ondalık. Siz bunu üstteki yapın. Üstteki tiki katın abi. Buraya sıfır yazın. sıfır yazdıktan sonra ok yapıyoruz arkadaşlar. Ee, burada işimiz kalmadı. Bunu kapatıyoruz. Buradan e, denetim masası yapıyoruz arkadaşlar. Bakın buradan e, buradan donanım yapıyoruz. Özür dilerim bir dakika. Görünüm yok. Görünümde değil ya. Bir dakika abi ya. Kafam karıştı. İşte Windows Defender bir browser yani. Evet, sistem güvenlik pardon. Buradan Windows Update var arkadaşlar. Bakın buraya geliyoruz arkadaşlar. Ee, güncel, e, güncelleştirme bakın burada ayarı değiştir var. Bakın kenardaki ayarı değiştire geliyoruz arkadaşlar. Burada bu site yükles arkadaşlar. Bunu otomatikman şimdilik kapat yapıyoruz arkadaşlar. Bunu kapat yaptıktan sonra tamam yapıyoruz. Ee, bunları da kapatıyoruz. Bunların hepsini yaptıktan sonra bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Ve girdiğinizde hiçbir sorunla karşılaşmayacaksınız. Bundan yüzde yüz eminim. Unutmayın o Regedit'te yaptığım kısımlar çok önemliydi. Onları uygulayın arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, bizlere destek olmayı, kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın beyler. Görüşmek üzere. Bay bay.